Yeni koronavirüs enfeksiyonu daha önce de insanda hastalık yapan diğer koronavirüs enfeksiyonları gibi üst solunum yolu enfeksiyonu şeklinde başlar. Bunu yapan daha pek çok başka virüs de vardır. Grip gibi, rinovirüs gibi. Üst solunum yolu enfeksiyonlarını birbirinden ayırmak, bu griptir, bu nezledir, bu koronavirüstür demek pek mümkün değil. Hepsinde halsizlik, bitkinlik, öksürük, hapşırma, ateş, kas ağrısı belirgin bulgulardır. Ama bu yeni koronavirüs türü alt solunum yolu zatürreye de yol açtığı için eğer zatürre tablosuyla gelmişse diğer üst solunum yolu enfeksiyonu yapan virüslerden alt solunum yolu enfeksiyonu zatürre yapmasıyla ayrılabilir. Zatürre ayrı bir tablo. Balgam çok daha belirgindir, öksürük çok daha belirgindir, ateş daha şiddetlidir, kas ağrısı daha şiddetlidir. Buna belirgin nefes darlığı ilerler ve filmde, röntgen filmi çekildiğinde o akciğerdeki infiltrasyon dediğimiz virüsün çoğaldığı, enfeksiyon yaptığı yeri görmek mümkün. Yani üst solunum yolu enfeksiyonu şeklinde seyrettiğinde çok fazla diğerlerinden ayırt etmek mümkün değil. Alt solunum yolu enfeksiyonu yapmışsa diğer üst solunum yapan virüslerden ayrılabilir ama alt solunum yolu enfeksiyonu yapan diğer bakteriyel enfeksiyonlardan ya da alt solunum yolu enfeksiyonu yapan grip gibi viral enfeksiyonlardan çok fazla ayırt etmek mümkün değil. Hepsinin aşağı yukarı ortak semptom ve bulguları vardır.